Yeni bir bölümde daha sizlerle birlikteyiz. İnşallah yaşları 12 civarında olan yavrularımızla bugün yarışacağız. Hazırsanız yarışmaya başlıyoruz. Hazır mısınız? Heyecan durumu? Peki. İnşallah biraz sonra yavaş yavaş heyecanınız gitmeye başlar. Kulakları en büyük hayvan hangisidir? Ömer Faruk? Yarasa. Soruyu doğru anlamadın galiba. Yanlış. Evet Berat. Tavşan. Sen de yanlış anladın galiba. Evet. Soru neydi? Kulakları en büyük, Kulakları en büyük olan. Kulakları en büyük olan hayvan. Değil mi? Filin değil mi? En büyük. Yarasa. Euzubillahimineşşeytanirracim. Aile bağlarıyla alakalı bir soru. Annenin erkek kardeşine ne denir? Ömer Faruk. Yarasa. Evet Ahmet sen ee, hafızlık okuyorum demiştin. Nerede okuyorsun? Fatih medreseleri hocam. Biraz daha sesli olarak söyle. Fatih medreseleri okusun hocam. Biraz daha sesli olarak söyle. Fatih medreseleri okusun hocam. Biraz daha sesli olarak söyle. Fatih medreseleri okusun hocam. Akli medreselerin hangi şubesinde okuyorsun? Beşer kişilik iki takım soruyu bak bitsin soruya hiç cevap veremeyeceksiniz. Onun için acele etmeyin. Soru bitsin ondan sonra. Tamam Elini, e, evet. Beşer kişilik iki takım halinde. Bitmedi. Ee, el ile annenin topu bir potaya atmaya çalışılan spor hangisidir? Evet Ahmet şimdi ver cevabı. Basketbol. Pekala 5 kişilik takım dediğim zaman aynı cevabı mı verecektin? Ne diyecektin? Adi medreseler Bunu dikkatli yine bir şekilde dinleyin. Soru e, bitsin. Bitmeden basmayın. mineşşeytanirracim Bunu dikkatli dinlemeniz lazım. Ee, böyle bir matematik sorusu. Ama soruyu dikkatli dinlemeniz lazım. Tamam. Dikkatli bir şekilde dinleyin. Soru bitsin, bitmeden basmayın. Şimdi e, düğmelere çok fazla bas, e, vurmanıza gerek yok. Tamam, biraz normal olarak vurun. Bir buçuk günde kaç saat? Dünyamızı ısıtan gezegenin Ahmet. Ya cevabı sen zaten bilmiyorsun Ahmet. Yazık kafana. <laughs> <başım, gülüyor> Söyle cevap vermek istiyorum lütfen. <gülüyor> <gülüyor> Ahmet bastı beni <laughs> evet, <şansım>, Ahmet Ahmet <laughs> Ahmet ne oldu? Nasıl 36 buldun? Ondan sonra da siz nasıl 35 buluyorsunuz onu sor. 24 dedi 16 12 topladım 36 buldum. <laughs> ee, şimdi Ahmet sen 35'i nasıl buldun? Yazık kafana. Nasıl gidiyor heyecan falan durumları? Azaldı, Azaldı biraz. Azaldı. Ahmet senin? Hiç. Ya gördünüz mü? İyi ee, o zaman sadece direkt hiçbir soruyu sormayalım biz. Son soruyu soralım. Tamam. Son soruya kim cevap verse o birinci olsun. <laughs> <laughs> Sorumuz kolay bir soru olsun madem. Ee, İstanbul hangi bölgededir? Karadeniz. Tabii ki. İki tane 17 kaç var. Evet. Bir dakika hocam. 34. He? 34. 34. Emin misin? soru anlamasam da olur. Ben bir basayım da sonra buluruz ya. Öyle mi düşündün? Bir anda herhalde aklımdan gitti. <laughs> Yazık kafana.